Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. Hemen yan tarafımızda bir cadde var. Diğer tarafımızda, iki tarafımızda cadde, yani ortadayız. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Tamamen müstakil. 260 metrekare arsa içerisinde 1 milyon 500 bin TL'ye satılık arkadaşlar. Alt katta bir tane de odamız var. Ama öncesinde evi gezmeden önce siz kısa bir tanıtım videosu izleyeceksiniz. Ardından beraber evi gezeceğiz. Tanıtım videomuzu izlediniz arkadaşlar. Burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. Girdiğimizde tek araçlık güzel bir park yerimiz var. Devamında yeşil alanımızı görüyorsunuz. Çimlendirilmemiş. İsteğinize göre ekip biçebilirsiniz ya da çimlendirebiliriz arkadaşlar. Girdiğimizde sağ tarafta da yine geniş bir bahçe alanımız var. Gayet güzel. Toprak her zaman önemli. Aslında bu seramikleri insanlar yapıyor ama yurt dışında yaşayan insanlar genelde yapıyor bunu. Geldiklerinde otla, çöple, pislikle uğraşmamak için. Ama biz köyde büyüdük. Toprağı seven insanlarız. Bu yüzden toprak sevdalısıyız arkadaşlar. Gerçekten böyle yeşil alan olması ya da ekip biçilecek bir alanın olması çok güzel bir şey. Çocuğunuz, torununuz varsa koşturabileceği bir alanın olması gerçekten çok ideal. Burada da geniş bir bahçe alanımız var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. İnönü Bulvarı'nın yan tarafındayız. İnönü Bulvarı'nın yan tarafındayız. Yan tarafımız zaten cadde, ulaşım rahat. Mavişehir'le Altınkum'un arasındayız aslında. Çok da uzak sayılmayız hiçbirine. İkisine de yakın. Denize maksimum en yakın denize mesafemiz ne denilebilir? 3 kilometre ya da 4 kilometre denilebilir arkadaşlar. Girişimiz zaten bir engelli rampamız var. Bir de merdivenli kısmımız var. Burası da az önce videoya başladığımız alan, gayet geniş. Güzel bir villa izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten şık bir villa. Engelli rampasının olması da büyük bir avantaj. Neden büyük bir avantaj?
Sadece engelli vatandaşların kullanabileceği bir yer değil arkadaşlar. Sonuçta siz buraya malzeme getirecekseniz, yaşlı bir bireyiniz varsa Allah korusun sedye inip çıkarken bile bunlar çok ihtiyaç olabiliyor. Ambulans acil bir durumda da çok işe yarayabiliyor arkadaşlar. Olması gerekiyor artık. Yeni binalarda zaten zorunlu ama bazı insanlar yapmıyor. Girdiğimizde güzel bir koridorumuz var. Burada bu katta bir tane odamız, bir salon mutfağımız ve girişin hemen sağ tarafında da bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Buraya da küçük bir vestiyer yapılabilir. Sadece böyle ya da ayakkabılık olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Gayet güzel, şık bir banyo lavabomuz var. Alt kattaki odamız kullanışlı bir oda. Alt katta oda olması çok büyük bir avantaj. Neden büyük bir avantaj? Yaşlı bile yoksa, engelli bile yoksa bir gün hastalanabilirsiniz. Bir gün merdiven çıkamayabilirsiniz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. 3.52'ye 2.75 boyutlarında bir oda. Yerler mermer görünümlü seramik, kapılar parlak, beyaz, kulplar metalik rengi. Ve onun karşısında da yukarıya çıkış merdivenleri. Onun altına da çamaşır makinesi için yer yapılmış. İstenirse güzel bir kapak da yapılabilir buraya. Burada da salon mutfağımız var. Mutfak kısmı köşeye alındığı için salon olabildiğince kullanılabilir bir metrekare de. Şimdi burayı ölçeceğim. Burası 5.78'e 4.50. 5.78'e 4.50. Gördüğünüz gibi sadece led kullanılmış burada. Ortaya bir gergi tavan konulmuş arkadaşlar. Bu şekil şemal, bunu değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz ailenizin bir resmini yapabiliriz buraya. Onda hiçbir problem yok. Buraya da mutfak alınmış. Yani ben olsam mesela şuraya güzel bir ada mutfak ya da bar yaptırırdım. Siz de yaptırabilirsiniz. Güzel olur. Ben böyle fikirler veriyorum ama bu kendi fikrim arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Burada da güzel bir mutfağımız var. Yine parlak beyaz dolap kapakları kullanılmış. Siyah renkte, griye çalan bir renkte de tezgahımız var. Ara renklerde beyaz ve siyah. Gayet güzel, kullanışlı. Artık Didim'de genelde gördüğümüz malzemeler, malzeme kalitesi bu şekilde kaliteli güzel bir ev arkadaşlar. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Burada da güzel bir verandamız var. Şimdi verandamız var. Neden veranda dedim? Üstü kapatılmış. Burası verandadır. Üstü kapalı olmayan yere bahçe terası denilebilir, balkon denilebilir ama üstünün kapalı olması gerekiyor. Burası veranda arkadaşlar. Güzel, kullanışlı. Yan tarafta kapatılabilir, istenirse kış bahçesi haline getirilebilir. Kış bahçesinin kullanımı çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Bence değerlendirin bu fikri de. Buradan da yine bahçe tarafına inip çıkabiliyoruz. 3 basamaklı güzel bir merdiven bırakılmış. Zaten burası da evin içine dahil gibi aslında. Şu cam mekan kaldırılıp tamamen salona dahil de edilebilir eğer küçük gelirse burası size. Bunu da değerlendirebilirsiniz.
Dediğim gibi yukarıya çıkış merdivenlerinin alt tarafına bir depo alanı ya da çamaşır makinesi olarak kullanabileceğiniz bir alan bırakılmış. Üst katta da 3 tane odamız var. Bir tane ortak kullanım lavabo var. Bir tane de çamaşır odamız var. Bakın bu çok önemli. Hemen sol tarafta güzel bir odamız var arkadaşlar. Hatta şuradan biraz panjuru açalım. Biraz da ışık girsin içeriye. Bu arada ben ölçümü yapayım. 3.59'a 3.59'a. İşte mesela ben bunda da karşıyım artık. Şu panjuru beklemek istemiyorum ya. Bu çok yoruyor insanı. En azından bizi çok yoruyor. Günde 50 tane eve gidip de böyle bekleyince 3.59'a 4.37 boyutlarında bir oda. Yerler laminat, süpürgelikler antrasit gri renginde. Ebeveyn banyolu arkadaşlar burası ayrıca. Çok da güzel bir banyo lavabo yapılmış. Gerçekten ideal bir banyo lavabo, ideal bir oda diyebilirim buraya. Şu ana kadar gördüğüm tek eksi otomatik panjurlu tabii ki ama panjurları beklemek zorunda kalmak. Ama araya bir şey sıkışıp kırılabiliyor diye insanlar bunu böyle yapıyor. Yani yapmalarının da bir nedeni var. İnsanlara da cephe almayalım. Hemen yan tarafında da geniş bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir banyo lavabo burası. Genelde beyaz tonları değerlendirilmiş. Bir de bu zemin rengi. Mesela bu zemin rengini duvarlara kullananlar da var. Diğer videolarda görmüşsünüzdür. Bence bu şekilde kullanılsın. Neden derseniz duvarlar beyaz çok güzel duruyor. Ya da beyazın tonları çok güzel durabiliyor. Duşakabini görüyorsunuz. Renkli bir duşakabin. Gayet güzel. Ev çok güzel. Çamaşır odası var dedim. Küçük bir alan burası. Odası derken öyle büyük bir alan beklemeyin. Burada bir çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan var. İdeal ama şimdi buraya da cam konulmuş. Bakın bunu başka yerde görmedik neredeyse. Pencere çok ideal. Çünkü makinenin hava alması gerekiyor. Rutubet nem yapar. Hemen yan tarafında bir odamız daha var. Buranın panjurlarını da açmadık. Aydınlatmasını da görün istiyoruz. 2.81'e 4.56 boyutlarında. Burada bir de balkon var arkadaşlar. Aynı zamanda diğer odadan da o balkona çıkabiliyoruz. Şimdi oradan bakacağız. O da gayet güzel. Çift kişilik yatak sığacaktır. İstediğiniz gibi eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Bununla da hiçbir sorun yaşamazsınız diye umuyorum. Buradaki odada da 2.82'ye 2.82'ye 4.76 boyutlarında bir oda arkadaşlar. Diğer odalarla hemen hemen aynı. Çok böyle bir farklı genişliği yok ama ebeveyn banyolu da biraz daha geniş tabii ki. Güzel, kullanışlı. Şimdi 3 tane oda burada tanıttık. Bir tane de aşağıda toplam 4 tane ve geniş de bir balkonumuz var dedik.
Verandanın üstü bu arada kiremitle yapılmış. O da çok hoş arkadaşlar. Mesela malzeme kalitesini siz dış yüzeyi gördüğünüz için içini görmüyorsunuz bazen. Kiremitten yapılı olması çok hoş. Genelde burada sandviç panel kullanılıyor. Ama kiremit daha kaliteli, daha pahalı, daha da düzgün duruyor. Şimdi şurası cadde, burası cadde, İnönü Bulvarı. Karşı tarafımız Apollon Tapınağı'na giden yol. Mavişehir'e, Altınkum'a çok uzak sayılmayız. Mavişehir'e daha yakınız hatta, öyle söyleyeyim. Güzel bir villa tanıttım arkadaşlar size. 260 metrekare arsa içerisinde dubleks bir villa. 4+1, altta bir odamız var. Yukarıda da 3 tane odamız var. Artı bir çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir küçük bir odamız var. Ebeveyn banyolu bir odamız var. Verandamız çok geniş. Bahçemiz çok geniş. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz alanlarınız da mevcut. Bu evi almak için ödeyeceğiniz rakam 1 milyon 500 bin TL. Küçük bir pazarlığı var arkadaşlar. Bize müteahhit firmanın söylediği rakam ve söylediği pazarlık payı bu. Küçük bir pazarlık. Yani biz son fiyatını bilmiyoruz aslında. Pazarlıkla çözülebilecek işler. Telefonda mesela son ne olur gibi cümleler geliyor bazen ama inanın bilmiyoruz arkadaşlar. Biz son kaça bırakırsın demiyoruz. Pazarlıkta tabii o zamanki ruh haline bağlı. Şimdi bize dese ki 100 bin lira düşerim. Pazarlık anına geliyor, düşmüyor. Ya da hiç düşmem diyenler de pazarlık anında çok iyi fiyatlara düşebiliyor. Bu o zamanki ruh haline, o zamanki ödemelerine, o zamanki sıkışıklığına bağlı bir durum aslında. Gayet güzel bir ev izlediniz. Çevremizde de villalar mevcut. Satış rakamları ortalama aynı fiyatlar arkadaşlar ama bunun tam müstakil olması büyük bir avantaj. Diğerleri bitişik nizam. Bence kaçırmayın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bu arada müteahhit bizim akrabamız değil, dostumuz değil ama güzel bir pazarlıkla iyi bir fiyata da alırız.